Merhaba, ben Fatoş.
Merhaba, ben Çağrı.
Son üç yıldır şiddetsiz iletişimin kendimle kurduğum bağı aynı zamanda, e, ilişkilerimi zenginleştirdiğini fark ettikçe buradan ilhamla şiddetsiz iletişimi yaygınlaştırmaya çabalıyorum.
Yaklaşık üç yıl önce tanıştığım şiddetsiz iletişimi hayatımın odağına almaya ve daha fazla insanla paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda da Fatoş'la birlikte sizlerle şiddetsiz iletişimi nasıl hayatınızın odağında daha etkin bir şekilde kullanabileceğinizi anlatmaya çalışacağız. Videonun devamında hep beraber bir pratik yapacağız. Fatoş'un anlatacağı bu pratik için kağıt ve kaleme ihtiyacınız olacak. İsterseniz videoyu burada durdurup yanınıza kağıt ve kalem alarak tekrardan videoyu başlatabilirsiniz. Hadi öyleyse videoya başlayalım. Fatoş sizinle bu tekniği nasıl şiddetsiz iletişimle harmanladığımızı ve nasıl kullanabileceğinize dair detayları vermeden önce size hikayelerin gücünden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi hikayeler bizim hayatımızda çok önemli bir yere sahip. Özellikle son dönemde gittikçe artan bir taleple beraber de hikaye anlatıcılığı da tekrardan canlanmaya başladı. Uzun zaman boyunca kabilelerin birbirleriyle ve çevresiyle olan iletişimlerini sağlayan hikayelerin gücü iki binli yıllarla beraber tekrardan hayatımızın odağında yer almaya başladı. Bu çok heyecan verici. Hikayelerin gücü aslında hikayelerin bizim karşımızdaki kişiyle, anlatan kişiyle ya da hikayenin içerisindeki kahramanlarla empati kurmamızı sağlamasında. Çok güçlü bir bağ oluşturuyor. Duygudaşlık oluşturuyor. Bir aradayken aslında etkilenmeye başlıyoruz. Aynı şeyleri hissetmeye başlıyoruz. Aynı şeye gülebiliyoruz. Aynı şeye üzülebiliyoruz. Aynı şeyden korkabiliyoruz. Ve bu hikayeleri başka hiçbir aracın yapamadığı kadar güçlü hale getiriyor. Özellikle olay örgüsü güçlü olan hikayelerde kahramanlarla kurduğumuz bağlar o kahramanı anlamamızı, onun hissettiklerini hissetmemizi, duygularını anlamlandırmamızı ve yeri geldiği zaman da aslında duyguların altındaki hazineleri, yani ihtiyaçlarını anlamamızı da sağlıyor. Bu da şiddetsiz iletişim için hikayeleri çok güçlü bir araç haline getiriyor. Bu yöntem ile Fatoş sizi kendi hikayenizin kahramanı olmaya ve kendinizle kuracağınız bağı daha güçlendirmeye ve kendinizi anlamaya doğru bir yolculuğa çağırıyor. Öyleyse soralım. Fatoş, altı parça hikaye tekniğiyle şiddetsiz iletişim bir araya getirme fikri nasıl oluştu?
Altı parçalı hikaye tekniği, hikaye anlatımında durumu ve akışı görmemizi sağlayan bir tekniktir. Buradan da ilhamla şiddetsiz iletişimde, e, kendi hayatımıza yolculuk yapmamızı sağlayan bir araç olarak tekrar yorumladık. Bu fikir nereden doğdu? Ben Başka Bir Okul Mümkün Derneği'nin öğretmen eğitiminde Tolga Erdoğan'dan öğrendim altı parçalı hikayeyi ve öğrendikten sonra bir gün böyle gerçekten canımın sıkkın olduğu bir mesele hakkında düşünürken birden kendim karalama yapmayı seçtiğimi fark ettim. Böyle belli bir düzende olmayan, sadece o meseleyi biraz daha derinlemesine sözsüz ifade ederek çözmeye çalıştığım bir haldi. Aslında çözeyim diye de başına oturduğum bir durum yoktu. Karalama yaparken aşama aşama o içimdeki, e, bulanıklık ya da karmaşanın çözüldüğünü fark ettim. Ve hikayenin sonuna geldiğimde, daha doğrusu resmimi tamamladığımda fark ettim ki gerçekten o geçirdiğim aşamalar altı parçalı hikaye tekniğini kullanarak yazdığım bir aşamaydı. Aslında hikaye, altı parçalı hikaye ile şiddetsiz iletişimi birleştirme fikri tam da böyle o deneyimi yaşamamın ardından oluştu diyebiliriz. Şimdi bunu nasıl uygulayacağız? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Haydi gelin birlikte altı parçalı hikaye tekniğini şiddetsiz iletişimle harmanladığımız yönergeyle birlikte deneyelim. Öncelikle A dört kağıdını dik bir şekilde katlayın. Ardından bir sağdan bir de soldan üst üste gelecek şekliyle katlayın lütfen. Ve tamamını açtığımızda altı parça oluşturmuş olacağız böylelikle. Ardından ben burada hızlı hızlı anlatacağım bu yönergeleri, fakat siz istediğiniz zaman videoyu durdurup süreci kendiniz için de deneyebilirsiniz. Birinci kutucukta sen kendi yaşamının kahramanısın ve kendi iç dünyanda çetin bir yolculuğa çıkmak üzeresin. Şimdi kendini sembolize eden bir şey çizer misin lütfen? Bunun illa somut bir şey olmasına gerek yok. Ee, soyut bir şey de olabilir. Herhangi bir obje ya da nesne olabilir. Seni ifade eden, seni sembolize eden her ne varsa. Şimdi sıra ikide. Bu yolculuk senin içindeki özlemler diyarına. Son zamanlarda içinde zorlandığın bir durumu hatırla. Bu durum içinde kalbin neyi özlüyor? Çetin yolculuğun buraya doğru. Bunu çizer misin lütfen? Üçüncü adım. Bu yolculukta sana engel olmak isteyen canavarlar var. Bunlar senin bu durumla ilgili yargıların, düşüncelerin ya da suçlamaların. Bunları hatırlayıp çizer misin lütfen? Dördüncü adım. Bu engelleri aşmanda bazı dostların sana yardıma geliyor. Bunlar yargı ve düşüncelerin ardındaki ihtiyaçlar. Bunları fark edip çizer misin lütfen? Beşinci adım. Dostlarının yardımıyla önünde yeni bir yol açılıyor. Fark ettiğin ihtiyaçlarından en güçlü ve canlı olanı seç lütfen. Bu ihtiyacın karşılandığını hayal ettiğinde dünya senin için nasıl bir yer olurdu? Bedeninde ve duygularında neler olduğunu fark ederek çizer misin lütfen? Altıncı ve son adım, dostlarının desteğiyle açılan bu yeni yolda özlemler diyarına varmak için atmak istediğin bir adım var mı? Bunu çizer misin lütfen? Çağrı, sen şimdi bize bu çalışmanın hayatımızı nasıl kolaylaştıracağından bahsetmek ister misin?
Tabii ki Fatoş, anlatmayı çok isterim. Videonun başına değindiğimiz gibi hikayeler kahramanlarla bağ kurmamızı güçlendiriyor. Onları anlamamızı sağlıyor. Daha fazla merak edip aslında kendi deneyimlerimizle onların deneyimlerini bir araya getirmeye, aynı duyguları hissederken onları anlamamıza dair çok güçlü bir araç oluyor. Dolayısıyla altı parça hikaye tekniği gibi en basit ve en etkili yöntemlerden bir tanesi olan hikayeleri anlatma şekli olan bu yöntemi kullanarak kendimizle kuracağımız bağları da güçlendirebilir ve hatta bir adım öteye götürerek kendimize dışarıdan, yani daha objektif bakabiliriz. Ve bu da bize aslında yaşadığımız durumlarla alakalı daha iyi analizler yapmaya, duygularımızı daha doğru bir şekilde adlandırmaya ve hatta ihtiyaçlarımızı da karşılanıp karşılanmadığını görmek için de büyük fırsatlar sunmaya doğru götürüyor. Ve bu sayede karşılanma ihtiyaçlarımızın bize hangi mesajları nasıl verdiğini ve bu mesajları anladıktan sonra da o ihtiyaçlarımızı nasıl karşılayabileceğimize dair de yollar bulmamızı ve keşfetmemizi sağlıyor. Ve bence bu da bu yöntemi en etkili hale getiren şey. Özellikle bu yöntemi pratik ettikçe, tekrar ettikçe, tekrar ettikçe çok daha hızlı bir şekilde kendimizle ne yaşadığımızı, hangi duyguları hissettiğimizi ve altında aslında hangi ihtiyaçlarımızın yattığını bulmamız o kadar kolaylaşacak. Seninle konuştuğumuzdan beri, sen bana bu yöntemi anlattığından beri kendimle ilgili yaşadığım bazı durumlarda oturup bakıyorum ve gerçekten de bu yöntem çok işe yarıyor. Tabii bir de sadece kendimle değil, yaşadığım durumlarla alakalı o kişiyi kahraman rolüne koyduğum zaman, onun gözünden bakmaya çalıştığımda da bana farklı bir perspektif sunuyor. Bu sayede de aslında olan durumlar karşımdaki kişinin gözünden bakarak onun duygusunu ve ihtiyaçlarını fark etmeye başlıyorum. Bu da aslında benim onunla kurduğum iletişimle güçlendiriyor. O yüzden çok etkili bir yöntem ve bu sayede hem kendimizle hem de çevremizdeki kişilerle çok daha etkili, şiddetsiz iletişim yolları bulabiliyoruz.
Bu çalışmayı nereden elde edebilirsiniz? Yeni Bir Dil Instagram sayfasında biyodaki linkten ulaşabilirsiniz. E, aynı zamanda bu çok ham bir çalışma. Siz uyguladıkça geri bil-, sizden gelecek geri bildirimlerle düzenleyebileceğimiz birçok şey olacaktır. O yüzden lütfen, e, yaşadığınız deneyimi, bunu paylaştıkça bize ulaşırsanız çok seviniriz ki böylece birlikte gelişip büyüteceğimiz bir araç haline gelsin. Çok teşekkür ederiz.